Finalde bakalım denge bozulacak mı? Hora topun gerisinde. Hora vurdu, topu ağlara yolladı. Bu akşam ilk kez gol dedik.
Evet.
Antrenmanlı yani ama bakalım burada senaryo nasıl olacak? Emre Belözoğlu. Emre Serkan'la topu ayrı köşelere yolladı. Nihat Bayiç. Bayiç vurdu. Skoru 2-1 yaptı penaltı vuruşlarında. Epureanu topun gerisinde. Epureanu Serkan. Serkan çıkarttı. Vukovic.
Sol ayaklar genelde kalecinin soluna vururlar.
Vukovic. Vukovic. 3-1 yaptı penaltı vuruşlarında skoru. Serkan dikkatli. Cengiz Ünder. Cengiz direğe nişanladı. Sukovic topun gerisinde. Sukovic ve gol! Atiker Konyaspor Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi. Emre Belözoğlu. Halil Umut Meler işaretini verdi. Emre vurdu. Volkan'la top ters köşelere gitti. Musa Sow ve Volkan Babacan. Musa Sow vurdu. Volkan Babacan'ın müdahalesine rağmen top ağlara gitti. 1-1. Edin Visca ve Volkan Demirel. İşaret verildi. Visca topun üzerine geliyor. Visca vurdu, Volkan. Edin Visca vurdu, Volkan çıkarttı. Volkan Babacan ve Volkan Demirel karşı karşıyalar. Volkan Demirel ve top direkten geri geliyor. Volkan Babacan topu direğe nişanlıyor. 7-7'lik beraberlik. Volkan Demirel atarsa Fenerbahçe finalde. Ama Volkan Babacan var kalede. Volkan Demirel topun üzerine geldi, vurdu dışarıya. Volkan Demirel çok kötü vurdu, dışarıya yolladı. Emre Belözoğlu. Emre vurdu, topu ağlara yolluyor. Musa Sow topun gerisinde. Volkan Babacan kalede. İşaret geldi. Musa Sow topu ağlara yolluyor.
İyi penaltı.
8-8'lik beraberlik. Holmen topun gerisinde. Volkan kalede. Holmen vurdu, bir kez daha öne geçirdi Medipol Başakşehir'i. Simon Kea topun üzerine geldi. Kea çok sert ve düzgün vurdu.
Bir bilgi geldi.
Adebayor topun gerisinde. Volkan Demirel dikkatli. Adebayor vurdu ve topu ağlara yolladı Adebayor. Joseph topun gerisinde, işaret geldi.
Josef de Souza, Volkan Babacan, Josef dışarı vuruyor. Medipol Başakşehir finalde.
Yorulmamış.
Kravets topun başında, işaret geldi. Utku kalesinde ilk penaltı vuruşu kullanılıyor Konya'da. Artem Kravets, Utku kurtardı. Gezal top ağlarda gol. Gezal attı. Penaltı vuruşlarında Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Utku kalesinde. Utku yuva kuran, top ağlarda gol. Mensah topun başında. Ali Palabıyık işaretini verdi. Penaltı vuruşu kullanıldı. Eray kurtardı penaltıyı. Nefesler tutuldu Konya'da. Penaltı vuruşu kullanıldı dışarıya. Skubic. Necip Uysal. Necip top ağlarda gol. Necip attı. Beşiktaş penaltı vuruşlarında 2-1 öne geçiyor. Kullanıyor penaltı vuruşunu. Faruk Mia top ağlarda gol. Rozier topun başında. Eray kalesinde. Rozier topu ağlarla buluşturdu.
Şok. Bakalım yanıltacak mı bizi?
Abdülkerim dışarıya attı. Beşiktaş yarı finalde. Beşiktaş adını yarı finale yazdırıyor.
Emre topun gerisinde. İşte ilk penaltı vuruşu ve top ağlarda gol. Ufuk kalesinde dikkatli. İbrahim Ufuk çıkarttı. Onur kalesinde dikkatli. İşaret verdi hakem. Ceyhun topun üzerine geldi, vurdu ve iki farklı öne geçirdi penaltı vuruşlarında Galatasaray'ı. İşaret verildi. Sinan'ın vuruşu yine Ufuk. Yine Ufuk, yine Ufuk. Karşılaşmanın hakemi işaretini verdi. Umut Bulut bu kez Onur çıkarttı. Ufuk kalesinde Abdullah'ın vuruşu bu kez topla kaleci ayrı köşelerde 2-1 oldu. Onur kalesinde Yekta vurdu. Üçüncü golünü attı penaltı vuruşlarında Galatasaray'ın. Ramazan topun gerisinde Ufuk dikkatli. Klas bir penaltı vuruşu. Ramazan'dan. Onur kalesinde işaret verildi. Sabri geldi, Onur çıkarttı. Onur çıkarttı. Ufuk iki penaltı vuruşunu çıkartmıştı. Serdar vuruyor, topu ağlara gitti. Ufuk dokundu ama bu hamlesi yetmedi. Yine denge var. Dani topun gerisinde. Dani topun üzerine geldi, vurdu dışarı. Cihan Can topun üzerine geliyor. Cihan Can vurdu, Ufuk çıkarttı. Ufuk çıkarttı. Şimdi Gökhan Zan. Gökhan vurdu, topu ağlara yolladı Gökhan Zan.
18.
Erkan topun gerisinde, Erkan topu ağlara yolladı. 8. penaltı vuruşu. Onur kalesinde Nordin Amrabat. Amrabat topla kaleciyi ayrı köşelere yolladı. Vuruşlarında Galatasaray. Vedat vurdu. Ufuk'un müdahalesine rağmen top ağlara gitti. Bunu da neredeyse çıkartıyordu Ufuk.
Duruma ne diyorsun bu duruma?
İşaret geldi.
Buruma vurdu ve topu ağlara yolladı. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'da.
Tuhaf geliyor.
İsa vurdu, Ufuk çıkarttı.
Tuhaf geliyor. Tuhaf geliyor.
Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nda 5. tura yükseldi. Bofen, Hüseyin Göçek işaretini verdi. Christian Baroni topun üzerine geliyor. Baroni vurdu ve gol. Hüseyin Göçek işaretini verdi. Diego geldi, topu ağlara yolladı. Penaltı vuruşlarında da bir birlik beraberlik var. Hüseyin Göçek işaretini verdi. Kayt vurdu, 2-1 yaptı. Kayt'ın golü, Fenerbahçe bir kez daha öne geçti. Volkan kalede dikkatli, Hüseyin Göçek işaretini verdi. Necati vuruşunu yaptı Volkan. Volkan çıkarttı. Volkan çıkarttı. Webo penaltı noktasına koydu topu. Hüseyin Göçek işaretini verdi. Bofen kalesinde. Webo fazla açılmadı. Webo topu penaltı noktasına bıraktı. Çausic vurdu, topu dışarı yolladı. Çausic topu dışarı yolladı. 3-1 skor.
Gol olursa
Dördüncü atış. Atarsa bitecek. Mehmet Topuz vurdu ve Fenerbahçe 4-1 yaptı. Fenerbahçe finale yükseldi. Penaltı vuruşları sonunda geçtiğimiz yıl Kayserispor'u saf dışı bırakmıştı.